Bu tür içeriklerin devamının gelmesi için, daha da ayrıntıya inilen anlatımların gelmesi için ilgilendiğiniz, sormak istediğiniz konuları yorumlarda paylaşın, beğenin, abone olun. Bugün bize gönderdiğin kaynaklar bildiğimiz tüm yaratılış mitlerini ve evrim teorilerini bir kenara iten sarsıcı bir iddiayı inceliyor. Tüm kutsal metinlerin kökeni olduğu söylenen, hatta Atlantis'ten geldiği iddia edilen Dzyan Kitabı adındaki gizemli bir el yazması. Görevimiz ney mi? Bu metnin anlattığı alternatif evren ve insanlık tarihinin içinde kaybolup bunun unutulmuş bir fantazi mi yoksa kadim bir bilgeliğin şifreli bir haritası olduğunu anlamaya çalışmak. O zaman en temelden başlayalım. Bu Dzyan Kitabı da nereden çıktı? Anladığım kadarıyla modern dünyada ilk kez Madame Blavatsky'nin 1888 tarihli Gizli Öğreti kitabıyla duyuluyor. Ama metnin kendisinin çok daha eski olduğu iddia ediliyor, değil mi?
Hem de nasıl? Blavatsky aslında kitabının temelini oluşturan kıtaları doğrudan Dzyan kitabından çevirdiğini söylüyor. Yani kendi eseri değil. Metnin fiziksel yapısı bile efsanevi. Elimizdeki anlatılara göre bu, bildiğimiz türden bir kağıt ya da parşömen değil.
Değil mi? O kısmı çok ilgimi çekti.
Evet, çağlar öncesine ait artık unutulmuş bir yöntemle su, ateş ve çürümeye karşı dayanıklı hale getirilmiş özel bir palmiye yaprakları tomarı.
Vay canına.
İçeriği de alfabeli bir dilden çok semboller ve şifreli yazılardan oluşuyor ve Doğu'nun en kadim evren anlayışını özetliyor.
Yani bu sadece eski bir metin değil, aynı zamanda neredeyse yok edilemez bir nesne. Peki ya dili? Kaynaklarda Senzar diye bir dilden bahsediliyor. Bu nedir tam olarak?
Senzar, işin en gizemli kısımlarından biri. Metinlerde her ülkenin inisiyeleri, yani ezoterik bilgiye kabul edilmiş kişileri tarafından bilinen evrensel bir gizli inisiyatik lisan olarak tanımlanıyor.
Evrensel bir sır dili yani.
Aynen öyle. Kökeninin kayıp kıta Atlantis'in rahiplerine dayandığı ve oradan dünyanın dört bir yanına yayıldığı söyleniyor. Farklı coğrafyalardaki gizli toplulukların birbiriyle iletişim kurmasını sağlayan şifreli bir anahtar gibi düşünebiliriz.
Tam bir Dan Brown romanı senaryosu gibi. Dünyanın farklı yerlerindeki inisiyelerin anlaştığı evrensel bir sır dili. Bu bile yeterince büyük bir iddiayken metinlerin asıl çarpıcı savı sanırım başka bir yerde.
Evet.
Bu kitabın diğer tüm kutsal metinlerin atası olduğu söyleniyor.
Aynen öyle. Burası meselenin en radikal, en sarsıcı noktası. Anlatılanlara göre İbranilerin kabalistik metinleri, Hindistan'ın Puranaları, hatta Mısır'ın Tot Hermes yazıtları gibi büyük geleneklerin hepsi, evet, hepsi, bu tek küçük kaynak ciltten türemiş.
Hepsi mi?
Bu, Dzyan kitabını bir nevi proto-kutsal metin yapıyor. Yani bildiğimiz tüm dinlerin ve mitolojilerin ortak kayıp atası.
Bu inanılmaz bir iddia. Yani Tevrat'ın da, Vedalar'ın da, Mısır'ın Ölüler kitabının da aslında bu kitaptan kopyalandığını söylüyor. Peki bu iddiayı neye dayandırıyorlar? Ortada bir kanıt var mı? Yoksa bu sadece Blavatsky'nin kendi savı olarak mı kalıyor?
Somut arkeolojik bir kanıt elbette yok. Ancak kaynaklarda bu iddiayı desteklemek için sunulan birkaç argüman var. Mesela Erich von Daniken gibi yazarlar kitabın öyle bir mıknatıs gücü olduğunu aktarıyor ki,
Mıknatıs gücü mü?
evet, onu eline alan seçilmiş kişilerin anlatılan olayları zihinlerinde psişik olarak canlandırabildiğini iddia ediyor.
Anladım. Yani metni okumakla kalmıyor, adeta yaşıyorlar.
Tam olarak. Andrew Tomas ise daha ayakları yere basan bir noktaya dikkat çekiyor. Tibet manastırlarındaki devasa ve gizli yeraltı kütüphaneleri.
Evet, bu hep anlatılan bir efsanedir.
İşte Thomas, böyle bir metnin binlerce yıldır bu kütüphanelerden birinde saklanmış olabileceği fikrini hiç de mantıksız bulmuyor. Hatta İskenderiye Kütüphanesi yakıldığında kurtarılan bazı metinlerin Tibet'e kaçırıldığına dair eski bir gelenekten de bahsediliyor.
Tamam, yani elimizde Tibet'in gizli kütüphanelerinde saklandığı iddia edilen, evrensel bir sır dilinde yazılmış, tüm dinlerin atası olduğu söylenen bir metin var. İddialar muazzam. Peki bu kitap ne anlatıyor da bu kadar önemli? Bize evrenin nasıl başladığını anlatan ilk bölümden, Kozmogenesis'ten başlayalım istersen.
Kozmogenesis, yani evrenin doğuşu, 7 kıta ya da 7 aşamada anlatılıyor. Metnin bu bölümdeki iddiası şu: anlatılan şey sadece bizim güneş sistemimizin değil, herhangi bir evrenin yaratılışını açıklayabilen soyut bir cebirsel formül.
Bir formül yani.
Evet, ilk aşamaya pralaya deniyor, yani kozmik dinlenme. Bunu evrenin derin bir uykuda olduğu bir an gibi düşünebilirsin.
Yani her şeyin kapalı olduğu bir bilgisayar gibi mi? Elektrik yok, çalışan program yok.
Mükemmel bir benzetme. Kainat zihni dediğimiz işletim sistemi aktif değil. Zaman yok çünkü sürenin sonsuz bağrında uyumakta. Ama tüm potansiyel, tüm veriler o mutlak karanlık dediği şeyin içinde saklı.
Peki ebedi nefes ne oluyor o zaman?
Ebedi nefesse o bilgisayarın fişinin takılı olduğu ama henüz aç düğmesine basılmadığı o potansiyel güç. Tam bir hiçlik değil, her şeyin potansiyel olarak var olduğu bir durum.
Anladım. Potansiyel bir her şeylik hali. Peki aç düğmesine ne zaman ve nasıl basılıyor? Uyanış nasıl gerçekleşiyor?
Üçüncü kıtada uyanış başlıyor. Yedinci ebediyetin son titreşimiyle birlikte o mutlak karanlığın içinden bir ışık doğuyor.
Bu ilk titreşim, bakire yumurtayı delerek evrenin tohumu olan dünya yumurtasını oluşturuyor.
İşte o an her şey başlıyor.
Aynen. İşte o noktada ikilik beliriyor. Baba ana, yani ruh ve madde. Metnin tasviriyle ışıyan öz, içte yedi, dışta yedi haline gelir. Evrenin temel yapı taşları ortaya çıkıyor.
Bekle, baba ana, yani ruh ve madde ortaya çıkıyor dedin ama bu güçler kendi başlarına mı hareket ediyor yoksa onları yöneten bilinçli bir mühendis kadrosu mu var bu sistemde?
Harika bir soru. İşte burada dördüncü ve beşinci kıtalar devreye giriyor. Dhyan Chohanlar olarak bilinen bilinçli ilahi güçler ve yaratıcı hiyerarşiler ortaya çıkıyor. Onlar kainatın şekil vericileri, mimarları.
Evrenin mimarları.
Evet, ama bu mimarların bir enerjiye, bir yapıcı güce ihtiyacı var. Bu gücün adı Fohat.
Fohat, bu terimi biraz daha açabilir miyiz? Kozmik elektrik enerjisi tanımı biraz soyut kalıyor.
Şöyle düşünelim, Fohat'ı evrenin dev bir üç boyutlu yazıcısı gibi hayal edebilir miyiz?
Oo, bu iyi bir benzetme.
İlahi zihin, yani Dhyan Chohanlar, tasarımı yapıyor, Fohat ise o tasarıma göre maddeyi, yani metinin deyimiyle kızgın tozu alıp galaksileri, yıldızları ve gezegenleri basıyor. Metindeki analoji çok net. Fohat küheylandır ve düşünce binicidir.
Anladım. Yani Fohat, ilahi zihin tarafından yönlendirilen, her şeyi bir araya getiren aktif, yapıcı güç.
Kesinlikle.
Bu benzetme çok daha anlaşılır oldu. Peki bu üç boyutlu yazıcı dünyaları inşa ettikten sonra ne oluyor? Yaşam nasıl başlıyor?
6. ve 7. kıtalar bunu anlatıyor. Fohat, gezegen zincirlerini daha önceki çarkların suretinde, yani daha önceki evrenlerden kalan arketipik modellere göre inşa ediyor ve sonra yaşamın inişi başlıyor.
İnişi mi, yükselişi değil mi?
İşte bu çok önemli bir ayrım. Metne göre yaşam aşağıdan yukarıya, çamurdan bilince doğru evrilmiyor. Tam tersine yukarıdan aşağıya, ilahi olandan maddeye doğru tezahür ediyor.
Yani bu Darwinci evrimin tam tersi, yaşam çamurdan çıkıp bilinç kazanmıyor, ilahi bir bilinç giderek yoğunlaşarak çamura yani maddeye bürünüyor.
Kesinlikle. O ilahi kıvılcım en ince fohat ipliğiyle alemler boyunca seyahat ediyor. Bir alemde taştır, bir sonrasında bitki, sonra hayvan ve en sonunda bu vasıfların hepsini birleştiren manuya, yani düşünen varlık olan insana zemin hazırlıyor. Verdiği yedi büyük evrimsel döngü üzerinden ilerliyor. İlk kıtalarda dünyanın başlangıçta boş ve formsuz olduğu anlatılıyor.
Sonra?
Sonra dehşetli ve kötü su beşerleri gibi ilkel başarısız formların yaratıldığı anlatılıyor.
Sonra ilahi varlıklar yani Dhyaniler daha bilinçli bir planla müdahale ediyorlar.
Ve ilk insan ırkları ortaya çıkıyor. Ama bunlar pek bize benzemiyor anladığım kadarıyla.
Hiç benzemiyorlar. Birinci kök ırk çayalar yani gölgeler olarak tarif ediliyor. Kemiksiz, eterik, hayalet gibi ve en önemlisi zihinsiz varlıklar. Fiziksel bedenleri yok.
Zihinsiz?
Evet. İkinci kök ırk ter doğumlular. Vücutlarından tomurcuklanarak yani eşeysiz ürüyorlar.
Dur bir dakika. Bu kulağa biyolojiden çok bir hayalet hikayesi gibi geliyor. Yani bu anlatı fiziksel bir bedenin evriminden çok ruhun ya da bilincin giderek daha yoğun ve somut bedenlere bürünmesinin, adeta maddeye hapsolmasının hikayesi mi?
Tam olarak bu. Hikayenin kilit noktası bu. Önce hayalet gibiler, sonra bitki gibi ürüyorlar. Asıl mesele bedenin değil, bilincin evrimi. Bedenler, bilincin dünya üzerinde deneyim yaşayabilmesi için hazırlanan araçlar.
Anladım.
Üçüncü kök ırkı ile bu araçlar daha da somutlaşıyor. Onlar yumurta doğumlu ırk ve başlangıçta androjenler, yani hem erkek hem de dişi özelliklerini bir arada taşıyorlar. Bedenleri artık daha sağlam ve fiziksel. Ama hala eksik olan bir şey var.
Zihin.
Evet, zihin. Ve burada hikayenin dönüm noktası yaşanıyor. Zihnin verilişi. 7. kıtada anlatılan en kritik olay bu. Üçüncü ırkın bedenleri artık hazır hale geldiğinde, bilgelik oğullarının yani Manasa'nın bu formlara enkarne olmak için indiği anlatılıyor.
Yani bedenlere bir yazılım güncellemesi gibi bir şey mi geliyor?
Çok iyi bir benzetme. Bu enkarnasyon insanlığa manası yani zihni, düşünme, akıl yürütme ve öz bilinç yeteneğini bahşediyor. İnsan işte o an düşünen varlık haline geliyor.
Yani insan olmak aslında bu ilahi zihin kıvılcımını almak demek. Peki bu süreç pürüzsüz mü işliyor? Herkes bu hediyeyi alıyor mu?
Hayır ve hikayenin trajedisi de burada başlıyor. Bir grup varlığın bedeni bu zihin kıvılcımını alacak kadar gelişmemiş oluyor. Bu akılsızlar o dönemde yaşayan devasa hayvanlarla birleşerek canavar nesiller yaratıyorlar.
İşte günah burada başlıyor.
Metin bunu insanlığın ilk günahı olarak tanımlıyor. Aynı dönemde evrimsel bir adım olarak cinsiyetler de ayrılıyor. Androjen varlık erkek ve kadın olarak ikiye bölünüyor.
Demek ki bu anlatıda ilk günah bir elmayı yemek değil, bilinç seviyesi düşükken yaratıcı gücü yanlış kullanmak ve cinsiyetlerin ayrılması bir ceza değil, evrimin bir sonraki aşaması.
Kesinlikle.
Bu günahın ardından da sahneye o efsanevi ırk çıkıyor. Atlantisliler.
Ah evet, herkesin merak ettiği konu.
10. ve 11. kıtalarda anlatılan 4. kök ırk, Atlantis. Bu ırk, fiziksel ve psişik güçlerinin zirvesinde. Devasa boyutlardalar ve müthiş bir gurura sahipler. Metindeki ifadeleri şu: Bizler krallarız, bizler tanrılarız.
Çok iddialı.
Gökyüzüne uzanan devasa şehirler inşa ediyorlar, inanılmaz teknolojiler geliştiriyorlar. Ancak zamanla spiritüel özlerini unutup kendi fiziksel formlarına ve maddi güçlerine tapınmaya başlıyorlar. Bunun sonucunda üçüncü gözleri köreliyor.
Yani içsel görü ve spiritüel algı yetenekleri.
Evet, o yeteneklerini kaybediyorlar.
Bu gurur yüzünden gelen çöküş hikayesi çok tanıdık. Neredeyse tüm mitolojilerde, Babil Kulesi'nden Ikarus'a kadar bu tema var. Metin bunu insanlığın unuttuğu evrensel bir ders olarak mı sunuyor?
Bence tam olarak öyle. Yani teknolojik olarak ne kadar ilerlersek ilerleyelim, spiritüel merkezimizi kaybedersek sonumuz tufan mıdır demek istiyor.
Ve Atlantislerin sonu da bu oluyor sanırım.
Kesinlikle. Akılsızlarla birleşerek günah işlemeye devam ediyor ve büyük güçlerini bencillik için kullanıyorlar. Bu da kendi sonlarını hazırlıyor. Ataları olan ve Pasifik'te olduğu söylenen Mu kıtasının ateşle, yani volkanlarla, kendilerinin ise büyük sularla.
Yani hepimizin bildiği büyük tufanla yok olduğu anlatılıyor.
Aynen öyle.
Ve bu büyük yıkımdan sonra tufandan kurtulan bir avuç insandan bizim ırkımız doğuyor.
12. kıta, 5. kök ırkı, yani bizim şu anki ırkımızı anlatıyor. Tufandan kurtulan az sayıda kutsal soydan gelenler yeni kıtalara yerleşerek bizim ırkımızı oluşturuyor.
Peki yalnız mı bırakılıyorlar?
Hayır, onlara yol göstermek için insanlığa yeniden bilgeliği öğretmek üzere inen yılanlar ırkı, yani bilgelik üstadları tarafından eğitiliyorlar ve ilk ilahi krallar tarafından yönetiliyorlar. Tarihin ilk parıltıları bu şekilde başlıyor.
Peki bu inanılmaz karmaşık ve destanslı anlatıyı bir araya getirdiğimizde senin için ne ifade ediyor? Bu sadece unutulmuş bir mitoloji değil. Elimizdeki kaynakların sunduğu şekliyle bu metin, Tanrı, yaratılış, günah ve insanın evrensel amacı gibi temel kavramları tamamen yeniden tanımlayan bütünlüklü bir alternatif evren modeli sunuyor.
Kesinlikle öyle. Bu, bilinen kutsal metinlerin yaratılış anlatılarını evrenin minicik bir köşesinin, kısacık bir anın yarım yamalak bir izahı olarak gören çok daha büyük ölçekte bir perspektif.
Yani çok daha büyük bir resim sunuyor.
Evet,
Burada anlatılan kozmos, yüksek ruhsal organizasyonların yüksek kainat kanunlarını kullanarak maddeyi kendi iradelerine göre şekillendirdiği bir yer. Ve seni ve dinleyicilerimizi düşünmeye sevk edecek son bir nokta var.
Nedir o?
Metin, kendi talih anlatımını yaklaşık 5000 yıl önce Kali Yuga'nın, yani bizim içinde olduğumuz söylenen karanlık çağın başında bitiriyor. Ancak kaynaklar özellikle bu kara çağ için hazırlanan ve neredeyse tamamlanmış olan kehanetlerin bulunduğu ikinci bir cildin varlığına da işaret ediyor.
Bu durum şu soruyu akla getiriyor. Eğer bu kozmik ve tarihi çerçeve doğruysa, o kayıp kehanetler içinde bulunduğumuz bu çalkantılı çağ için neler söylüyor olabilir ve kaynakların bahsettiği yeni devrin ağrışı ne anlama geliyor olabilir? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru. Dzyan kitabının kozmik ve beşeri evrimine dair bu derinlemesine incelememizin sonuna geldik. Bu tür içeriklerin devamının gelmesi için, daha da ayrıntıya inilen anlatımların gelmesi için ilgilendiğiniz, sormak istediğiniz konuları yorumlarda paylaşın, beğenin, abone olun.